İşte bunları diyememek, bunları dememek için kapitalist sistem, egemen sistem elinden geleni yapar ve elinden geleni de söyler kıymetli dostlar. Şimdi bu sistemde bazı sorunlar var. Asıl sorun gibi gösterilmez. Bazı nedenler var. Hiç gündeme getirilmez. İşte onlarla ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum izninizle. Bir tanesi şöyle. Sorun mülkiyetin eşitsiz dağılımı mı? Yoksa sorun özel mülkiyetin kendisinde mi? Sorun müşterek alanların yok edilmesinde mi? Yoksa sorun müşterek alanları yok edenlerde mi? Sorun daha önce çok rahat gidip gezdiğimiz, dolaştığımız ormanlık arazilerin ya da ona yakın yerlerin toplumun müştereki olmasında mıydı? Yoksa asıl bugünkü sorun bunu ortadan kaldırıp o alanları tapu üzerinden, yani o resmi belge ve evrak üzerinden kişiselleştirilmesinde miydi? Sorun işçinin, emekçinin elindeki, köylünün elindeki mülkiyet araçlarına hakim olamama baskısı mıydı? Tekrar etmek gerekirse sorun özel mülkiyetin eşitsiz dağılımı mı? Yoksa sorun özel mülkiyetin kendisi mi? Devam edelim. Sorun acaba, bugünkü sorun acaba toplumsal mücadeleye tepkisiz kalmak mı? Yoksa tepkisizliği bir mücadele biçimi olarak görmekte mi? Tekrar etmek istiyorum. Acaba sorun toplumsal mücadelelere tepkisiz kalmak mı? Yoksa asıl sorun mücadeleyi, daha doğrusu tepkisizliği bir mücadele biçimi olarak hayata geçirmek. Ses çıkarmayalım, söz söylemeyelim, aman o olmasın, aman bu olmasın, aman dikkat ha değerli dostlar, aman şöyle yapmayın, böyle yapmayın, aman oturun oturduğunuz yerde. Sonrasında bakarız, bir şeyler olur. İşte bu biçim, bu yapı tarzı beraberinde tepkisizliğin örgütlenmesidir. Tepkisizliğin örgütlenmesi toplumsal mücadelenin geri atması ve geride kalması demektir diye düşünmekteyim. Şimdi sorun acaba kapitalizmin insan doğasına uygun olup olmadığını tartışmak mı?
Yoksa sorun bizzat kapitalizmin kendisinde mi? Şimdi bir şeyi bir yerden bölüp de onu tartışmaya başladığınızda bütünü atlamış, ıskalamış olursunuz. Örnek, bugün beşli çete denilen diye adlandırılan o sermayenin büyük çoğunluğunun devletle olan ilişkisi üzerinden sermayeyi bunlara indirgerseniz, geri kalan sermaye gruplarını bu denklemin dışında bırakırsanız, o zaman genel olarak sermaye bakışta eksiklik meydana gelir diye düşünmekteyim. Bu anlamıyla da kapitalizm insan doğasına uygun mudur değil midir diye sormak, sanki kapitalizmin insan doğası dışındaki işleyişleri ve varlık nedenleri, işte cansız meta yönetimi demiştik. Bunlar sanki normal şeylermiş de tek sorun kapitalizmin insan doğasına uygun olup olmadığını, öyle işleyip işlemediğini görmekmiş. Aslında asıl sorun bunlar değil. Kapitalizmin baştan sona ve bizatihi kendisidir demek istiyorum kıymetli dostlar. Devam edelim isterseniz. Sorun emek adı altında insanın ve toprak adı altında da doğanın satılmasında mıdır? Evet, bundadır. Bu laf bildiğiniz gibi daha önce tekrar etmiştim, tekrar olsun. Karl Polanyi'nin Büyük Dönüşüm isimli devasa kitabından alıntı yapılmış bir sözdür ve çok kıymetlidir. Sorun der, bugün emek adı altında insanın, toprak adı altında da doğanın satılmasından kaynaklanmaktadır demekte Büyük Üstad Karl Polanyi. Devam edelim. Sorun siyasi özgürleşme adımlarının insani özgürleşmeyi barındırıp barındırmamasındadır. Yani siyasi olarak özgürleşmek beraberinde ve öncelikle insani olarak özgürleşmeyi de taşıyorsa, içinde barındırıyorsa kıymetlidir. Yoksa insani özgürleşmeyi barındırmayan bu biçimler herhangi bir şekliyle bir ilerlemeyi kaydetmeleri mümkün görünmemekte. Acaba sorun kapitalizmin sadece kuralsız olmasında mı? Yoksa <coughs> kuralın yerine kararların geçirilmesinde mi? Kapitalizm kuralsız bir anarşik sistemdir. Demiştik ki serbest piyasada serbest falan değil. Anarşik bir sistem. Yani neye olduğu, ne ettiği, ne bittiği falan belli değil. Bunun içinde kapitalist sistemde önce bir şeyler yapılır, halledilir. Ondan sonra onun üzerine belirli kurallar konur. O anlamıyla da sorun kapitalizmde kuralların yerine kararların geçirilmesi. Bu kararlar da maşallah bir gecede akşamdan sabaha kadar alınır ve icraata dökülür zaten. O şekildedir sistematiğin işleyiş biçimi. Şimdi Bizim önümüze belirli dönemlerde sandık konur, seçime gidin denilir. Bu seçim biçimlerinden bir tanesi de referandum. Şimdi soru şöyle sormak lazım. Referandum seçmek midir? Gerçekten seçmek midir? Yoksa referandum önceden belirlenmiş iki ya da daha fazla seçeneği seçmeye zorlanmak mıdır? Şimdi diyor ki referanduma gideceğiz ya da işte daha önceki yıllar dünyanın geri kalanı vesaire, değil mi? Referanduma gideceğiz. Referanduma gitmek insanın kafası, aa evet ya benim seçme özgürlüğüm oluşacak. Peki şöyle sormak lazım. Referandum size seçme özgürlüğü tanıyor ama o seçilecek olanları zaten belirliyor ki siz pazara gittiğinizde eğer pazardaki tezgahta, tezgahın üzerinde bir tarafta elma, bir tarafta da armut varsa ve siz bu ikisinden birisini seçmek istediğinizde siz acaba özgürce seçim mi yapmış oluyorsunuz? Yoksa oraya elmayı ve armudu koyan sizi ikisinden birine seçmeye zorlamak mı söz konusu? Bunu dikkat etmek gerekiyor diye düşünmekteyim. Yani elma ve armut var, benim seçim özgürlüğüm mü var? Yoksa oraya daha önce birileri tarafından elma ve armut kondu, o ikisinden birini seç diye bir zorlama mı var? Bunun ayrımını iyice yapmak gerekli diye düşünüyorum. O anlamıyla da referanduma gittik. İki ya da üç seçenek sunuldu. Bu iki ya da üç seçenekten birini sundum. Vallahi özgürce seçim hakkımı kullandım. Ya sen özgürce seçim hakkını falan kullanmadın ki. Zaten daha önce senin önüne onların ikisi mecburiyet olarak kondu. Bu ikisinden birini seç diye sen zorlandın zaten. Buna dikkat etmek gerekli diye tekrar hatırlatmak istedim. Neden herkes toplumun kötüye gittiğini söylüyor? Evet. Bütün konuşmalarda toplum kötüye gidiyor. Tamam. Toplum kötü, kötü, kötü diyoruz da. Bunu kabul ediyoruz da. Neden hiç kimse kendisinin kötüye gittiğini söylemiyor ve bunu kabul etmiyor? Acaba şunu sormak lazım. Toplum başka bir yerde mi? Yani toplum başka bir şey mi? Yani toplum böyle bir dağın arkasında ya da gökyüzünde ya da yerin 500 bin kilometre altında yaşayan bir varlık mı ki geceleri böyle ortaya çıkıyor? Hani timsahların gelip böyle caddelerde dolaşıyor efsaneleri vardır ya. Onun gibi böyle hani geliyor, bakıyor bize, aa ne yapıyor bunlar falan deyip sonra hadi eyvallah deyip çekip giden bir varlık mı ya? Toplum biziz. Toplum kötüye gidiyorsa, toplum dejenere oluyorsa, toplum bozuluyorsa ya arkadaş biz hiç mi bozulmuyoruz? Hiç mi dejenere olmuyoruz? Hiç mi kötüye gitmiyoruz? Biz hep sütten çıkmış ak kaşığız, pürüpaz, her şeyi en iyi biliyor, doğruyu biliyoruz, hiç kirlenmiyoruz. Ama toplum nedense kötüye gidiyor. Toplum bir yerlerde yaşayan bir canlı var mı işte arada sırada geliyor, <laughs> bize uğruyor, merhaba diyor. Biz de ona merhaba diyoruz. Bakıyor, ediyor ama kötüye gidiyor toplum o. Biz değiliz. Toplum o. Oraya kötüye gidiyor.
Sonra çekiyor gidiyor evine ya da nereye gidiyorsa işte. Ama biz buradayız. Bizde hiç sorun yok. Biz gayet iyiyiz, mutluyuz, huzurluyuz. Birbirimize karşı çok dürüstüz, örgütlüyüz, bilinçliyiz, her şeyiz. Her şey en büyük. Ama toplum o kötü. O kötü, o öyle kalsın. Yani ne denir bilemem. Şimdi sorun acaba yüksek fiyatlarda mı? Sorun. Yoksa sorun fiyatların hep yüksek olmasında. Şimdi şöyle bir şey düşünün değerli dostlar. Şimdi deniliyor ki fiyatlar yükseldi, düşecek. Şimdi fiyatlar yükseldi, düşecek, fiyatlar yükseldi, düşecek. Bütün gün bununla yatıyoruz, bununla kalkıyoruz. Peki bu fiyatların ilk önceki yapısı neydi? Nereden nereye geldi? Şimdi bir kurumda, kuruluşta, markette, pazarda vesaire bir yerde bir etiket ürünü önce 3 liraysa, bundan diyelim ki bugün de 30 Aralık. 30 Aralık'tan bir ay önce diyelim ki o etiketin fiyatı 3 lira. 30 Aralık günü 5 lira oldu. Etiket ürünü. Bir ay sonra 5 lira oldu. Bir ay sonra 7 lira oldu. Böyle ikişer ikişer arttı. Ben bundan bir ay sonrasını bugüne göre tasarlarsam 5 lira, 5 liraya göre bakarsam ya derim 2 lira arttı. Oysa ki bu fiyat mekanizmasının artışı bir ay önce başladı. Benim bu ilk neden sorusunu sormam, bu fiyat mekanizması daha önce neydi ki arttı ya da azaldı cümlelerini dile getirmem gerekiyor. Asgari ücrette %50 artış oldu. Peki asgari ücret daha önce neydi? Neye karşılık geliyordu diye sormam gerekiyor. Belirli karşılaştırmaları yapmam gerekiyor. Yoksa fiyatlar 7 liradan, şimdi 3 lira demiştim ya, sonra 5 lira oldu, sonra 7 lira oldu. Fiyatlar 7 liradan 6 liraya indiğinde fiyatlar inmiş mi olacak? Ulan bir ay önce, 1,5 ay önce 3 liraydı zaten. 3 liradan zaten 6 liraya çıkarak %100 arttı. Bu artıştan indirim yaptığınız zaman fiyatlar inmiş mi olacak? Tüm dünyadaki fiyatlar genel seviyesi gerilemiş mi olacak? Böyle bir şey yok. Öyleyse bizim sürekli hafızamızda ilk neden sorusunu taşımamız, ilk neden sorusunu sormamız ve ilk neden sorusu üzerinden hareket etmemiz gerekiyor. Fiyatın 3 liradan 5 liraya, 5 liradan 7 liraya çıkıp da 7 liradan 6 liraya indirildiğinde sevinmemiz, alkışlamamız çok anlamlı bir davranış biçimi olmasa gerek. Çünkü zaten 3 liraydı fiyat. Zaten oradan 6 liraya çıkarttı. 6 lira, 5 liraya çıkarttı. 7 liraya çıkarttı, 6 liraya değil. Öyleyse bizim hep ilk neden sorusunu sormamız, bu ilk neden sorusu üzerinden yaşamın geri kalanını örgütlememiz gerekir diye düşünmekteyim kıymetli dostlar. Evet, programın yavaş yavaş sonuna gelelim. Bir yılı bitirdik.
Çevre ve Yaşam'ın da son programını yaptık. Zaman ayırıp izlediniz, sabır gösterip dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Adettendir yeni yıl kutlanır. Ben de hepinizin tek tek yeni yılını kutlarım ama şunu da belirtmek isterim. Kapitalizmde hiçbir şey ileriye doğru iyiye gitmez. Bu ne sizin burcunuzla, ne sizin isminizin baş harfiyle, ne de soyadınızın son harfiyle alakalı falan değildir. Bu kapitalizmin nesnel hareket yasalarıyla alakalı bir şeydir. <laughs> Yani yoksa benim yüzümden bu yıl kötü gitti, benim şansım yok, vallahi her şey iyi gidecekti, çok kötü oldu diye bir şey yok. Bu tamamen kapitalizmin nesnel yasalarından kaynaklanıyor. İşleyiş ve hareket yasaları kendi iş dinamiğinden geliyor. Ama biz yine de her şeye rağmen umudumuzun kaybolmadığı bir yıl dileyelim sizlere. Çünkü en önemli şey umuttur ve söylendiği üzere çok da sevdiğim bir şeydir, laftır. Der ki mücadele etmeyenler daha baştan kaybetmiştir ama mücadele edenin kazanma şansı vardır. Öyleyse mücadeleye devam etmek, mücadeleyi ayakta tutmak ve onunla ilgili örgütlenme ve söz biçimlerini üretmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bu anlamıyla da sizinle gelecek yılda da 15 günde bir kere Perşembe günleri saat 14'te buluşacağım. O zamanlarda da elim geldiği, dilim döndüğü, gücüm yettiğince sistemden ne anladığımı ya da ne anlamadığımı gerek kızarak, gerek gülerek anlatmaya çalışacağım. Çünkü gülmek devrimci bir eylemdir. Gülücükler eksik olmasın. Alev Hanım, Alev Doğan Hanım sağ olsun programı size iletti, ulaştırdı. Karantina ailesine de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki program yeni yıl. Dediğim gibi yani en azından umudumuzu kaybetmeyeceğimiz bir yıl olsun. Ve programın başında tekrar ettiğim, programın konusuna da çok uygun olan Bernard Shaw'ın sözleriyle bitirelim. Şöyle diyor değerli üstad, çok da güzel söylüyor. Gerçekleri biliyorsanız yalanları dinlemek eğlencelidir. Bir sonraki programda görüşünceye dek.